Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kemeri takalım da acaba kemer takılmadığı için mi ceza veriyorlar? Şöyle bir kemeri takalım. Evet değerli dostlar. Gelenler bir merhaba yazarlarsa iyi olur arkadaşlar. Göremiyoruz. İşe doğru gidiyorum. Şunu söylemenin, yani şu yayını açmanın nedeni Ümit Özdağ Hoca'ya karşı yani ciddi bir linç kampanyası başladı. Bunu görüyoruz. Bundan önce kimler geldi, kimler geçti? Ümit Özdağ Hoca'yı linç etme girişimi ilk bir girişim değil. Son da olmayacak, böyle gözüküyor. Şimdi biz şöyle net olarak söylemek lazım. Biz bu ülkenin milliyetçileri, bu ülkenin milliyetçi cephesi Ümit Özdağ Hoca'yı yedirmeyi falan niyetli değil. Öncelikle bunun altını çizelim bak. Şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş, istihbarat raporu böyle olmuş, istihbarat raporu şöyle olmuş. Evet, muhalefet anlamında birlikte hareket ettiğimiz insanlar şimdi kılıcın ucunu Ümit Özdağ Hoca'ya doğru çevirdiklerini görüyoruz. Şimdi değerli dostlarım, ben burada şu değerlendirmeyi yapacağım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hepiniz. Eğer yayınları paylaşırsanız, çok insana ulaşmasını sağlarsanız hoşuma gider. Memnun olurum. Hayır, sıkılıyorsanız, üzülüyorsanız, paylaşmak istemiyorsanız da canınız sağ olsun. Önemli değil. Bakın arkadaşlar, Ümit Özdağ Hoca hakkında bilinmesi gereken, yani sizin bilmeniz gereken, gönül dostlarımızın, yol arkadaşlarımızın, dava arkadaşlarımızın bilmesi gereken bir tek şey var. Onun dışındakileri çok fazla da irdelemeye veyahut araştırmaya gerek yok. Bir, Ümit Özdağ Hoca bir asker çocuğudur. Kurmay bir yüzbaşının çocuğudur. Tamam. Ve 60 ihtilalini yönetmiş olan subaylardan bir tanesinin oğludur. Çok fazla bir şey söylemeye gerek var mı? O subayın yetiştirdiği bir evlattır. Türkiye'de tek Türklükle alakalı enstitüsü olan adamdır.
Türkiye'de yok olmak üzere olan Türkçülüğün, yok olmak üzere olan milliyetçiliğin mimarlarından bir tanesi ve baştakidir. Tamam. Atatürkçüdür. Laik demokratik cumhuriyetçidir. Anayasal hukuk devletine bağlıdır. Tamam. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, bayrağını sonuna kadar savunmak için canını bile ortaya koymuş, her şeyini feda etmekten kaçınmayan bir akademisyen ve siyasetçidir. Ümit Özdağ Hoca'yı siyasete girmesi için zorlayan biziz. Biz taban biz zorladık. Ümit Özdağ Hoca'nın siyasete ihtiyacı da yok. Bir makam ve mevki alabilmek için siyaset yapmaya ihtiyacı yok. Zaten kürsüsü olan, zaten üniversitelerde ders veren, dışarıya gidip Amerika'da bile ders veren bir akademisyen, profesyonel alanında uzman bir kişi. Bilmeniz gereken şey bu değerli dostlarım. Bilmeniz gereken şey bu. Şimdi birçok insan farklı sebeplerden hedef alıyor. İYİ Parti hedef gösteriyor, hedef alıyor. İYİ Parti'nin hedef aldığı şey önce bir bakın. Diyor ki kaset üzerinden hedef almaya kalkıyor. Bakın, kaset üzerinden hedef almaya kalkıyor. Arkadaşlar, bu siyasetin ne kadar çürüdüğünü, ne kadar alçaldığını, ne kadar lanet bir noktaya geldiğinin en önemli göstergelerinden bir tanesi. Ya Ümit Özdağ Hoca'nın kasetinden bilmem neyinden size ne kardeşim? He? Ulan siyaset yapacaksanız adamın fikirleri üzerinden siyaset yapın. Adamın politik çizgisi üzerinden siyaset yapın. Kaldı ki Ümit Özdağ Hoca'nın, eğer Ümit Özdağ Hoca'ya karşı bir siyaset yapacaksanız ve bunu kaset üzerinden yapacaksanız <laughs> şu kadarını uyarıyorum bak. Şu kadarını uyarıyorum. İYİ Parti'yi uyarıyorum. İYİ Parti'yi buradan uyarıyorum. İYİ Parti'nin yöneticilerini. Mesele kasete kadar indirgenirse Allah şahit. Vallahi de billahi de tillahi. İYİ Parti'dekileri sokağa çıkamaz hale getirmezsek namussuz şerefsizim. Bak, mesele kaset ise, eğer siyaset böyle aşağılık düzeyde devam edecekse, onun bunun özel hayatıysa, kimin paçalı don giydiği, kimin tanga giydiği meselesi ise, paçalı don gösterip insanları itibar suikastı yapmak için niyetlenenlerin tangalarını meydana dökeriz, haberiniz ola. Bak, haberiniz ola. Bu kadar açık söylüyorum yani. Bu kadar açık. Ha, bu siyaseti kirli yapanlarla alakalı bölüm. Devam. 2.
Gazeteler, gazeteciler veyahut da televizyoncular. Bak hemşerim, biz azız ama lazız ve varız. Bak, kabul edeceksiniz varlığımızı da. Kabul edeceksiniz. Bu ülkede Türk milliyetçiliğini, Türk milliyetçilerini tasfiye etmek, yok etmek hayalleri, boş hayaller, bunu hepiniz göreceksiniz. Bu bir. Şimdi bugüne kadar muhalefet anlamında bir arada birlikte hareket ettik. Birçok insanla birlikte hareket ettik. Şu saatten sonra iki şık var. Ya bizim için çok önemli olan Ümit Özdağ'ın yakasından acil bir şekilde yarın yapacağınız açıklamayla, hatta bugün yapacağınız açıklamayla, yarın ben o açıklamayı görürüm. Yarın ben o açıklamayı görürüm. Ya da bundan sonraki süreçte sadece Ümit Özdağ'la değil, Laz Murat'la da ve Laz Murat'ın bütün ekibiyle de uğraşmak zorunda kalacaksınız. Bunu da açık ve net olarak söyleyeyim. Dedim ya, hiçbir şeyiz. Azız ama Lazız. Bu konuda hepinizi bir kere daha uyarıyorum. Bu göndermeleri yaptıktan sonra ben bütün kardeşlerimden, tüm kardeşlerimden şu videoyu görmüş görecek, beni tanıyan bilen, davamı güden, gönüldaşlık eden herkese şunu söylüyorum. Net şekilde, net şekilde tüm gücünüzle, en güçlü şekilde Ümit Özdağ hocanın yanında durun. Artık bir savaşın düğmesine basılmıştır. Biz bugün net bir şekilde, net bir şekilde Ümit Özdağ hocanın duruşu gibi net Ümit Özdağ hocanın yanında olacağımızı göstermek zorundayız. Değerli dostlar, ben bunun farkındayım. Bizim eğilip bükülemeyeceğimizi bilenler belki de bize farklı kartlar açıyorlardır. Hiç önemli değil. Hayatta şunu size söylemek istiyorum değerli dostlarım. Canım gönüldaşlarım benim. Hayat bir oyun ise eğer, bir poker oyunuysa ve bize gerek res çekip, gerekse kağıt oyunları yapıp masada her şeyimizi almaya çalışanlar şunu görecekler. Allah'a yemin olsun şunu size göstereceğiz. Eğer o hayat bir poker oyunu ise şunu size öğreteceğiz. Pokerde her zaman kağıdı büyük olan kazanmaz.
Öyle gün gelir, her şeyini masaya koyan insan, karşıdakinin kağıdı büyük olsa bile masayı tekmeler. İşte o masaya tekmeyi vurduğunda kağıtlar da pullar da havalarda uçar. Bak, şunu göreceksiniz ki masa tekmelendiğinde artık ne kağıdın büyüklüğünün ne masadaki pulların hiçbir önemi kalmayacak. Bunu size söyleyelim. Bunu da göreceksiniz zaman içerisinde. Masayı tekmelemek istemedik. Kimsenin keyfi kaçmasın. Kahvecinin tezgahı kapanmasın. Bunu istedik, idare ettik. Eyvallah. İki yediliye de rest, iki asada rest, kare asada rest. Paranız var diye masanın hakimi siz olacaksınız. Hodri meydan. Restinize rest ulan. Tamam. Restinize rest. Biz her şeyimizi koyduk. Bize rest çeken her şeyini koyacak masaya. Bize rest çeken masaya her şeyini koyacak. Bu herkes için geçerli. Herkes için geçerli. MHP için de geçerli. İYİ Parti için de geçerli. Bu işte o sözde gazeteciler için de geçerli. Tamam, bundan sonra hodri meydan hemşerim. Restinize rest. Görüşürüz. Görüşeceğiz. El mi yaman, bey mi yaman? Tamam. Madem ki kirli ittifaklar kurulabiliyor. Madem ki ahlaksız siyaset, kirli siyaset yapılabiliyor. Bunu size göstereceğiz. Yapabileceğimizi göstereceğiz size. Yapacak bir şey yok. Siz başlattığınız oyunu, sizin başlattığınız oyunu biz devam ettireceğiz. Bak biz kızmadık. Biz ne MHP'nin içerisinde bize ihanet eden, bizi sırtımızda vuran, yıllarca beraber yol yürüdüğümüz ülküdaşlarımıza, ne İYİ Parti'nin kuruluş aşamasından ta ki İYİ Parti'nin içerisinden tasfiye edilme sürecine kadar bizimle beraber yol yürüyen dava arkadaşlarımıza, ne İYİ Parti'den ayrıldıktan sonraki süreçte muhalefet adına ülkenin kötü kaderinin değişmesi adına birlikte yol aldığımız siyaset üstü bütün gönüldaşlarımıza dargın değiliz. Olabilir. Kimisi paraya tav olur, kimisi kadına tav olur, kimisi başka bir şeye tav olur. Bunu konuşmayacağım. Hangi dava için, ne için bizi sattıysanız aynı şeyler için satılmayı göze alacaksınız. Biz size darılmadık. Siz de bize umarım darılmazsınız.
Olay gayet nettir herhalde, anlaşılmıştır. Olay gayet net. Velhasıl kelam. Kirli ittifaklar kurarak karşımıza mı çıktınız? Ha ben bunu şunu söylüyorum, altını çiziyorum. Benim söylediklerim, benim savaş ilanım, benim ve dava arkadaşlarımı ilgilendiriyor. Ümit Özdağ Hoca'nın tasarrufunda değil. Biz Ümit Hoca'nın bilgisi dışında, Ümit Hoca'nın isteği dışında Ümit Hoca'yı destekliyoruz. O kadarını da söyleyeyim yani ya. Yani bizim yaptığımız açıklamaları, bizim yaptığımız sosyal göndermeleri, bizim faturasını Ümit Hoca'ya kesmeye kalkmayın. Ümit Hoca'nın bizden haberi yok. Benim olduğumu bile bilmiyor Ümit Özdağ. <laughs> Ümit Özdağ'ın hani derler ya, farkında olmadığı sevdalılarıyız bizler. Bilmez, beni bilmez. O beni bilmez, ben onu bilmem. Şöyle bir şey söyleyeyim bakın. <laughs> Canlarım benim. Türkçülere, Atatürkçülere, laik demokratik cumhuriyetçilere yaptığınız saldırıdan vazgeçin. Vazgeçin. Bu kavgayı siz kaybedeceksiniz. Bu kavganın dayak yiyeni siz olacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Ümit Özdağ'la sorununuzun 60 ihtilali olduğunu, Ümit Özdağ'la sorunu olanların, bakın bir daha söylüyorum. Ümit Özdağ'la sorunu olanların bizimle de sorunu olma nedenini söylüyorum. 60 ihtilali doğru bir ihtilaldi. 60 ihtilalinde bedel ödeyenler bugün ben aynı konumda olsam aynı bedeli ben ödettiririm. Ümit Özdağ'la değerli dostlar size şu kadarını söyleyeyim. Menderes zihniyetiyle ve Menderes'i hazırlayanlarla Menderes sürecinde Türkiye'yi Marshall planları çerçevesinde Batı'nın hegemonyasına sokanlarla Ümit Özdağ Hoca'nın sorunu vardır. Ümit Özdağ Hoca'yla sorunu olanların bizimle de sorunu vardır. Bu böyle devam edecektir. Kolay kolay teslim olmayacağız. Bu ülkeyi size teslim etmeyeceğiz. Bunu yapmayacağız. 60'lı yıllarda Ümit Özdağ Hoca'nın babası, 70'li yıllarda başka biri ya da 2070'li yıllarda karşınıza yine bir milliyetçi daha dikilecek. Zannetmeyin ki bütün Atatürkçü subayları, bütün laik demokratik cumhuriyetçi subayları ordudan temizlediniz ya da yargıdan, polisten, her yerden temizlediğinizi zannetmeyin. Hayal görmeyin. Hayal görmeyin. Bakın, Muhsin Yazıcıoğlu'nun, Allah rahmet eylesin, Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir sözüyle hepinize bir cevap vermek istiyoruz.
Türk milleti bir içinde barındırdığı bütün unsurlarla, bütün etnik unsurlarla kardeş olmak istemektedir. Kardeşçe Anadolu coğrafyasını paylaşmak istiyoruz. Kan dökmekten yana değiliz. Savaştan yana değiliz. Ama söz konusu bizim egemenliğimiz olunca, söz konusu bizim yurdumuz olunca dünyanın şah damarını kesmekten de çekinmeyiz. Kan isteyenine de oluk oluk kan akıtırız. Oluk oluk. Dünya öylesine bir kan gölüne döner ki herkes o kan gölü içerisinde boğulur. Türk milletinin yaşayamayacağı, Türk milletinin huzur bulamayacağı bir dünyada hiç kimseye huzur yok. Bunu herkes kafasına yazsın. 1000 yıl sürecek bir savaşı tetiklemeyin. 1000 sene sürer, 1000 sene. Bak, 1000 sene sürer bu savaş. İkiden bir uyarı geliyor, spam atıyorlar değerli dostlar. Yayını ortadan kaldırmasınlar. Ben sizi yayını kapatayım. Yayını indireceğim. YouTube'a da koyacağım. Desteğinizi bekliyorum. Savaşı onlar istediler. Tamam. Resti onlar çektiler. Ben şu anda şunu söyleyebilirim. Herkes rolans desin. Önce bir rolans deyin. Bekleyin. Herkes gücünün ölçüsünde. Yüreğine baksın. Yüreği ölçüsünde çekilen reste evet desin ya da kaçsın. Kaçana da saygı gösteririz. Resti görüp de buyur hodri meydan diyebilecek olan yürekli yiğitlere de saygı gösteririz değerli dostlarım. Yani velhasıl kelam dedik ya. Şuradan mı çıkıyordum ya? Hayır ya. Hep yanlış çıkıyorum ya. Ay anasını ya. <laughs> Neyse. Görüşeceğiz. Önümüzdeki günlerde her şey ortaya çıkacaktır. Bakın. Bizimle daha önce kavgaya tutuşanlar, daha önce bize rest çekenlerin akıbeti ortadadır. Ortadadır. Bak bak. <laughs> Telefon gidiyor arkadaşlar. Telefon çok ısındı. Aşırı derecede saldırı var. Olabilir. Arabadan dolayı da olabilir ama telefon aşırı derecede ısındı. Onun neden kaynaklandığını bilmiyorum. Çok aşırı ısınıyor. Bu herhalde şey zannedersem. Ne onun adı? Şey saldırısı geldiğinden dolayı telefonu çok ısıtıyor. Siber saldırıdan dolayı. Fark etmez. Değerli dostlar, kapatıyorum yayını. Yayınları paylaşmayı, yayınları desteklemeyi unutmayın. Hepinizi etrafımda görmek istiyorum. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Virüs atıyorlar, evet. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Klimayı açtım ya. <laughs> Klimayı açtım, şey yapmaya çalışıyorum. Ya tamam arkadaşlar, görüşürüz. Seviyorum sizi. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz önümüzdeki günlerde de. Herkes görecek el mi yaman bey mi yaman. Tamam. Savaşı siz istediniz, biz istemedik. Hadi Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.